Merhaba hanımlar. Çeyizlik Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomuzda örgü babet yaptım arkadaşlar. Böyle üzerinin süsünü fiyonk yaptım ben. Çiçek de güzel oluyor ama ben fiyonk denedim bu sefer arkadaşlar. Çiçek modelimde ilerleyen videolarımızda deneyeceğim inşallah. Keçemizi tığladım arkadaşlar. 35 numara. Arkası böyle. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Keçemizin bu kenarlarına model kuracağımız yerlere ben ip taktım arkadaşlar. Bu kısmı olan yere ip taktım ki sonra çıkartacağım yani. Karışmasın diye. Belli olsun diye yani arkadaşlar. Şimdi keçemizi tığlarken de arkadaşlar bu en uç kısmını 5 tane batıyoruz. Zaten bu uç kısmı belli oluyor. Bu uç kısmının kenarını burayı da 3 tanesini dörtlü batıyoruz arkadaşlar. Bu tarafta aynı şekilde beşli battığımızın yanı 1, 2, 3. Burayı dörtlü olarak batıyoruz arkadaşlar keçemize. Bu taraflarını üçlü olarak batıyoruz. Ve bu ara kısımlarını üçlü batıyoruz arkadaşlar buraya kadar. Ve ben burada 3 tanesini ikili batıyorum arkadaşlar. Böyle düzgün dursun babetimiz. Onun için. Bu topuk kısmını da burayı tekrar en topuk uç kısmını yine beşli batıyoruz arkadaşlar. Bunun da kenarlarını iki tanesini dörtlü olarak batıyorum. Yanını iki tanesini 3 üçerli olarak batıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu ara kısmı da 3 tanesini ikili olarak battım ben. Çünkü düzgün dursun babetimiz. Hadi şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar.
Keçemizin bu dış tarafı arkadaşlar, bu ters yüzü tarafı bize bakacak şekilde buradan batıyoruz. Evet. Buradan şimdi çakma trabzan olarak örüyoruz arkadaşlar. Başına doluyoruz. Ve bu zincirlerimize batıyoruz arkadaşlar. Hepsini bir çekiyoruz. Böyle. Başına doluyoruz arkadaşlar. Bu zincirlerimize, dibindeki zincirlerimize batıyoruz. Hepsini bir seferde çekiyoruz. Burayı şimdi arkadaşlar bu işaret yaptığımız yere kadar çakma trabzan olarak örelim. Evet, işaretlediğimiz yere kadar çakma trabzanlarımızı ördük arkadaşlar. Şimdi işaretlediğimiz yerden tekrar tığımızı doluyoruz. Artık bunu çıkartabilirim. Şimdi buraya iki seferde çekiyoruz arkadaşlar. Tığımıza doluyoruz arkadaşlar ipimizi. Buraya batıyoruz. Yanlarına. Buraları iki seferde çekiyoruz şimdi. Burası babetimizin model kuracağımız yeri olduğu için arkadaşlar buraları ikili çekiyoruz. Böyle.
Burayı da arkadaşlar bu işaretlediğim yere kadar ikili olarak örüp gelelim. Evet. Babetimizin burun kısmını ördüm. Şimdi buradan tekrar buraya kadar işaretlediğimiz yere kadar çakma trabzanlarımızı örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çakma trabzanlarımı örüp geldim. Şimdi babetimizin bu lastik kısmını yapacağız arkadaşlar. Bir tane tığımızı ipimizi aldık. Şimdi bu direklerden batıyoruz arkadaşlar. Bir tane önden battık. Şimdi arkadan belinden bir tane arkasından ördük arkadaşlar. Gözüküyor şöyle net. Şimdi yine arkasından örüyoruz. Belinden doladık buradan. Evet. Bir tane önden, iki tane arkadan arkadaşlar. Tekrar bir tane önden. Böyle. İlk sıramız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi yine arkadan aynı yanından bir tane daha arkadan örüyoruz arkadaşlar. Şimdi önden bir tane önden, bir tane önden, iki tane arkadan olacak şekilde burayı örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burayı 5 sıra olana kadar örüyoruz. 5 sıra olduğunda yine buluşalım. Evet arkadaşlar, 5 sıra modelimizi ördüm. Şimdi 6. sırada kesme işlemini yapacağız. Bir tane ip üzerine aldım tığımızın.
Yine bu direkten bir tanesini ördüm. Şimdi arka belinden ikisini bir çektim. İkisi tığımızın üzerinde. Yine arka lastiğimizden ikisini bir çektim arkadaşlar. Arka lastiğimizden. Şimdi bu üçünü hepsini bir çekiyorum. Böyle. Tekrar bu öndeki direğimize tek olarak örüyorum. Evet, 6. sıra kesme işlemimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu öndeki direkten bir tane alıyorum. Bu bir taneyi ördüm. Şimdi arka belinden buradan da aldım bir tane. İkisini bir çektim. Tekrar yine aynı buradan alıyorum. Arka belinden. Yine ikisini bir çektim arkadaşlar. Şimdi üçünü hepsini bir çektim. Böyle. Bir tane daha göstereyim. Şimdi öndeki direğimizden bir tane alıyorum. Burayı tek örüyorum arkadaşlar. Şimdi arka belinden, arkada iki tane lastiğimiz vardı. Arka belinden aldım. İkisini çektim. İkisi tığımda. Tekrar yine aynı arka belinden ikisini aldım arkadaşlar, ördüm. Şimdi üçünü hepsini bir ördüm. 6. sıramız da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi burayı örüyorum ben. 7. kesme işlemimizi tekrar göstereyim. Evet, 7. sıramızdayız hanımlar. 7. sıramızda kesme işlemimiz. Bir tane önden ördüm arkadaşlar. Buraları teke düşürmüştük ya arkadaşlar. Çift lastiklerimizi teke düşürmüştük. Şimdi oraları tekli olarak arkadan yine örüyoruz. Bir tane önden, bir tane arkadan lastiklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Bir önden, Bir arkadan. 7. sıramızda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir önden bir arkadan örüyoruz lastiklerimizi. Burayı da örüyorum ben. Çakma trabzanlarımızı örerek buraya kadar gelelim arkadaşlar tekrar. Evet arkadaşlar. Şimdi 8. sıramızdayız. 8. sıramızda bir tane bu direkten aldım. İkisini bir çektim. Önden, öndeki direğimizi ördüm. Şimdi arkadaki direğimizden alıyorum. Üçünü bir çekiyorum şimdi. Böyle. Bir tane aldım. Tığımın üzerine ipimi aldım arkadaşlar. Direğimi bir tane ördüm. İkisini bir çektim. İkisini örmüyorum. Tekrar şu arkasından belinden doluyoruz arkadaşlar. Oradan aldım. İkisini bir ördüm. Üçünü bir kapattım. Bu sıramızda böyle arkadaşlar. Lastiğimizi bir tane önden aldım. İkisini bir çektim. Şimdi arkasından ikisini bir çektim yine aynı şekilde. Şimdi üçünü bir çektim arkadaşlar. Bu 8. sıramızda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burayı da yapalım. Çakma trabzanlarımızı yapıp yine aynı yere gelelim arkadaşlar. Evet, 9. sıramızdayız. 9. sıramızda hemen göstereyim. Bir tane önden olan lastiğimizi örüyorum. Yanındakini de örüyorum arkadaşlar. Artık arkadaki lastiklerimize dokunmuyoruz. Öndekileri örüyoruz şimdi.
Evet. Öndeki lastiklerimizi örüyoruz arkadaşlar. 9. sıramız böyle oluyor. Evet, bu şekilde. Burayı da örelim hanımlar. Yine bu çakma trabzanlarımızı örüp gelelim. Yine burada 10. sıramızda kesme işlemimiz var. Onu da göstereyim. 9. sıramız bu şekilde olacak. Evet, 10. sıra kesme işlemimizdeyiz arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Öndeki direği aldım arkadaşlar. İkisini bir çektim. İkisi tığımın üzerinde. Hemen yanındaki direk. Onun da ikisini bir aldım. Üçünü bir kapattım arkadaşlar. Yine aynı şekilde tığımın üzerine ipimi aldım. Bu direğe battım. Artık öndeki direklerimizi bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. İkisini örüyoruz. İkisi tığımızda kalıyor. Hemen yanındaki direği de alıyoruz. Oradan da iki tane ördük. Üçünü bir kapatıyorum arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. İkisini bir ördüm. Böyle. Üçünü bir ördüm arkadaşlar. 10. sıra kesme işlemimiz de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bu sıramızdan sonra sık iğne yapıyoruz ve babetimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu da öreyim. Sık iğneyi göstereyim arkadaşlar tekrardan. Evet, 10. sıra kesme işlemimiz de bitti arkadaşlar. Gayet muntazam oldu. Öyle bol falan değil. Şimdi sık iğnemizi yapacağız arkadaşlar. Ve babetimizi bitireceğiz inşallah.
Sık iğnemizde böyle ikili olarak örüyoruz arkadaşlar. Buralara batıyoruz. Her gözeneğe batıyoruz burada. Buraları böyle ikili olarak çekiyoruz. Yani tek seferde bu iki taneyi kapatıyoruz arkadaşlar. Sık iğnemizi böyle yapıyoruz. Evet, burayı da örelim arkadaşlar. Buraya kadar örüp geleyim ben. Sık iğnemizi yapayım. Babetimizi sonra bitirelim inşallah. Evet, babetlerim bitti. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Tüm İslam alemine hayırlı Ramazanlar dilerim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.